Anne.
Lucky'nin annesi.
Bulaşık makinesinin bitmesini bekliyorum. Oo, bütün bulaşıklar tertemiz olmuş. Harika. Hemen yerleştirsem iyi olacak. Tabaklar tabakların üstüne. Bunların üstüne kase gelebilir ve bunları da... Aa. Ay aksi düşürdüm. Oh. Au.
Bir şey duydum. Ne oldu?
Hmm. Bir şey yok, bir şey yok Lucky. Sadece masaya çarptım kafamı. İyiyim bence.
Hemen doktor, doktor gel gel. Sıradaki hasta.
Bu durumda sırada olan benim. Evet. Buyurun.
Anlat, ne oldu?
Ee, e, kafamı çarptım. Kase düştü. Alırken çarptım. Bu.
O zaman sıcak su torbası.
Ee, şey... Ee, Doktor Lucky, e, sanki düşme, çarpma gibi durumlarda sıcak su torbası değil de soğuk buz uygulansa daha mı iyi?
Evet, daha iyi.
Buramı çarpmıştım.
Şimdi krem.
Hmm, ağrı kesici. Güzel, krem sürebilirim. Tamam, kremi de sürdüm doktor.
Şimdi
Bant. Bant mı? E, açık kanayan bir yerim yok ama.
bant, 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 bant. Bant, bant bir sürü. Bant.
<laughs> Au! Bu kadar fazla değil mi acaba?
Bant, bant, bant.
<laughs> Çok teşekkür ederim doktor. Şu anda kendimi gerçekten daha iyi hissediyorum.
Şimdi
İğne! <gasps> Yok artık, bu kadar değil. Çok teşekkür ederim. Benim bulaşıkları dizmem lazım. Size kolay gelsin.
<laughs> sıradaki hasta.